Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Fenerbahçe'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu muhtemel kadrosunu sizler için hazırladım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Fenerbahçe yeni sezonda Süper Lig'de şampiyon olabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Fenerbahçe'de yeni sezonda kalede Dominik Livakovic'in olması bekleniyor. Uzun süredir Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan Hırvat kaleci de Sarı lacivertli ekibe transfer olmaya sıcak bakıyor. Ancak transferin önündeki tek engel Dinamo Zagreb'in on milyon euroluk bonservis beklentisi. Fenerbahçe'de sözleşmesinin bitimine bir yıl kalan bir oyuncuya on milyon vermek istemiyor. Detayları bir kenara bıraktığımız zaman özellikle Euro iki bin yirmi bir ve Dünya Kupası'nda gösterdiği performansla bir anda gündeme oturan Livakovic, Fenerbahçe'nin kalesine ilaç olabilecek düzeyde hem tecrübesi hem de yeteneğiyle gerçek anlamda üst düzey bir kaleci. Livakovic Fenerbahçe'ye seviye atlatabilir. Livakovic haricinde yerli olarak da İrfan Can Eğribayat'ın rotasyonda olması artık kesin. Sağ bekte Mert Müldür ismine bakalım. Basında son günlerde çıkan haberlere göre Fenerbahçe milli oyuncuyla prensipte anlaştı. Özellikle yerli oyuncu konusunda sıkıntılar çeken Kanarya, beklerini Türk yaparak bu derdi çözüme kavuşturmak istiyor. Galatasaray'ın da gündeminde yer alan Mert için Fenerbahçe'nin anlaştığı ve kulübüyle bonservis pazarlıklarına başladığı ifade edildi. Zaten Sassuolo'da Mert sakatlandıktan sonra milli oyuncuyu gözden çıkarmıştı. dört milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan yirmi dört yaşındaki başarılı futbolcu sağ bek harici stoper ve sol bek olarak da forma giyebiliyor. Savunmada çok yönlü bir oyuncu olan Mert Müldür'ün kulübü Sassuolo ile iki bin yirmi dört yılına kadar da sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'de stoper için adı geçen ilk isim Rodrigo Becao. Sarı lacivertli ekibin geçen sezon başında da almak istediği ancak maliyeti nedeniyle kadrosuna katamadığı Becao konusunda bu defa mutlu sona yakın olduğu kaydedildi. Zamanında Inter'in de çok yakından takip ettiği Becao'nun sözleşmesi gelecek sezon sona ereceği için Fenerbahçe oyuncuyu uygun bir bedelle transfer edebilir. Zaten Becao ile prensipte anlaşıldığı ifade edildi. Süper Lig için kalburüstü oyunculardan birisi olabilecek düzeyde olan Becao şayet transfer olursa Fenerbahçe'ye seviye atlatır. Geçen sezon Udinese formasıyla yirmi sekiz maça çıkan Brezilyalı stoper iki gol bir asiste imza attı. Başarılı savunmacının on milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sol stoper olarak geçen sezon takıma katılan Luan Peres'in devam etmesi bekleniyor. Takıma geçen sezon büyük umutlarla Marsilya'dan katılan Luan Peres yaşadığı sakatlıktan sonra uzun süre sahalardan uzak kalmıştı.
Ancak sonrasında iyi bir şekilde geriye dönen Perez, ligin son haftalarının en formda isimlerinden birisiydi. Çok dengeli bir oyuncu olan Perez'in de Brezilyalı olması stoper tandemindeki uyumu da katlayacaktır. Hem hava topları hem de oyun kurulumundaki etkisiyle Perez de tam sezon oynadığı sürece Fenerbahçe savunması lig için gayet yeterli ve ideal olacaktır. Geçen sezon sarı lacivertli formayla sezonun büyük bölümünü sakat geçirmesine rağmen yirmi maça çıkan Luan Peres bir gol bir asiste imza atmayı da başardı. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu'nun devam etmesine kesin gözüyle bakılıyor. Açıkçası Fenerbahçe Ferdi ile sözleşme uzattığı için başarılı oyuncuyu en azından bu sene satmak istemiyor. Özellikle Napoli'nin yoğun kıskacında olan Ferdi Kadıoğlu'nun gelecek sezonda Fenerbahçe'de kalması bekleniyor. Hele ki yeni hocanın İsmail Kartal olacak olması Ferdi'yi de sevindirdi. Çok yönlü bir oyuncu olması ve yerli olmasıyla Ferdi Fenerbahçe'nin en özel oyuncularından birisi durumunda. Hem kanatlarda hem bekte hem de merkez orta sahada forma giyebilen ve performansını her geçen gün daha da ileriye taşıyan Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşamadan ayrılmak istemediği de aktarılıyor. Geçen sezon sarı lacivertli forma altında kırk sekiz maça çıkan milli oyuncu dört gol dört asiste imza attı. Orta alandaki ilk ismin Denis Zakaria olmasını bekliyorum. Kulübe menajerler tarafından önerilen Zakaria ismi yönetim tarafından da ilgi gördü. Orta saha için kaliteli isimlere yönelecek olan Sarı lacivertli ekibin Denis Zakaria'yı satın alma opsiyonuyla kiralaması gündemde. Orta alanda yeterli kaliteye sahip olan Zakaria bana kalırsa mevcut orta sahalar içinde en kalitelisi diyebilirim. Orta alanda sert bir oyuncu olan İsviçreli Yıldız takıma katıldığı takdirde Fenerbahçe'ye büyük katkı sağlar. Tabii ki gelecek hocanın ne isteyeceği de çok önemli. Ancak Zakaria gibi orta sahayı Süper Lig için istemeyecek hoca yoktur diye düşünüyorum. Geçen sezonun ikinci yarısında Chelsea forması giyen Denis Zakaria on bir maçta bir gole imza attı. Orta alandaki diğer ismin Miha Zajc olması bekleniyor. Jesus döneminde takımdan ayrılmayı kafasına koyan Sloven Yıldız'ın yeni hocayla birlikte Fenerbahçe'de kalmak isteyebileceğini düşünüyorum. Süper Lig için gayet ideal orta sahalardan birisi olan Miha Zajc özellikle iki bin yirmi iki yılında İsmail Kartal'la harika bir performansa imza atmıştı. O yüzden Miha Zajc'ın yeni sezon için takımda kalacağını ve ilk on birin değişilmezlerinden birisi olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu bölge için Miguel Crespo ismini de es geçmeyelim. Aynı dönem Zajc'la birlikte Miguel Crespo da performansını en çok yükselten isimlerden birisiydi. Şu an için takımdan ayrılması gündemde olan Crespo'nun da yeni sezonda takımda kalmasını bekliyorum. Sağ açıktaki ismin Ryan Kent olması bekleniyor. Sarı lacivertli ekibin bu sezonki ilk transferi olan başarılı oyuncu Glasgow Rangers'tan bedelsiz olarak takıma katıldı. Stil olarak Diego Rossi'ye çok benzeyen ancak Rossi'ye göre çok daha iyi bir oyuncu olan Kent her iki ayağını da etkili olarak kullanabilmesiyle öne çıkıyor.
O dönemde Rossi'yi çok kullanan İsmail Kartal bu dönemde de Ryan Kent'i fazlasıyla kullanarak hem ön alan baskısında hem de dribbling konusunda Kent'ten fazlasıyla faydalanabilir. Ayrıca Kent güç olarak da Diego Rossi'ye göre çok daha fazla güçlü bir oyuncu. Geçen sezon Rangers formasıyla kırk dört maçta üç gol sekiz asiste imza attı. yirmi altı yaşındaki oyuncunun on bir milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sol açıkta Wilfried Zaha'nın olması bekleniyor. Çok kaliteli bir oyuncu olan Zaha için şu ana kadar gelen en yüksek teklifin Fenerbahçe'den geldiği ve oyuncunun sarı lacivertli takıma çok sıcak baktığı aktarılıyor. Zaha'nın taleplerini hemen hemen karşılayan Fenerbahçe bugünden bakacak olursak transferi bitirmeye en yakın kulüp olarak öne çıkıyor. Süper Lig'in çok üstünde bir futbolcu olan Zaha, Fenerbahçe'ye transfer olduğu takdirde takımı tek başına şampiyon yapabilecek yetenekte bir oyuncu. Kariyerinde sakatlık sıkıntısı yaşamayan ve son sezonların hepsinde düzenli olarak forma giyen Zaha, skor olarak da gerekli katkıyı sağlayabilecek türden bir oyuncu. on numarada İrfan Can Kahveci'nin olması bekleniyor. İsmail Kartal döneminin vazgeçilmez oyuncularından birisi olan İrfan Can'ın bu takımda merkeze kayması ve yaratıcı oyuncu olarak takımın beyni olması bekleniyor. Top tekniği olarak çok başka seviyelerde olan milli oyuncu devamlılık sorununu aşmayı başarırsa Fenerbahçe istediği İrfan Can'ı sahada görebilir. Özellikle yeni teknik adamla birlikte İrfan'ın bu sene daha başka oynaması bekleniyor. İrfan haricinde bu bölgede rotasyon olarak geçen sezon Jesus'un isteği üzerine transfer edilen Lincoln'u da görebiliriz. Çok yetenekli olan ancak şu anda sakat olan Lincoln sakatlığını atlattıktan sonra on numarada rotasyon olarak forma giyebilir. Forvet'teki ismin Edin Dzeko olması bekleniyor. Genellikle yeni sezonda pivot santraforla oynaması beklenen Fenerbahçe'nin kadrosunda pivot santraforun en baba isimlerinden birisi olan Edin Dzeko bulunuyor. Yaşı itibariyle her maç doksan dakika sahada kalamasa da hem adı hem kariyeri hem de yeteneğiyle takımın birinci santraforunun Edin Dzeko olması bekleniyor. Hem atıp hem attıran, hatta takıma üçüncü bölgede gerekli alanları da açabilen Dzeko sakatlıksız bir sezon geçirirse çok rahat yirmi gol barajını da aşar diye düşünüyorum. Dzeko haricinde geçen sezonun yıldızlarından olan Batshuayi de fazlasıyla forma şansı bulacaktır. Dediğim gibi Dzeko yaşı itibariyle doksan dakika sahada kalamayabilir. Bu durumda da Batshuayi çok fazla forma şansı bulacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.